Sosyal medyada yalnız ev olarak bilinen bu üç katlı yapı şimdi yeni sahibini bekliyor. yirmi altı yaşındaki Yağmur çocukluğunu geçirdiği evi bir kez daha tüm Türkiye'ye hatırlattı.
Evin hikayesine gelecek olursak, siz aslında benim evimi arka cephesinden tanıdınız. Osman Gazi Köprüsü ve İzmir Otobanı açıldığı zaman evim dağın tepesinde tek bir ev şeklinde konumlandırıldığını gördünüz ve bu çok fazla merak uyandırdı. Evim bin dokuz yüz doksan sekizde tapulu arazimizin üzerine üç katlı mütevazi bir yapı olarak konumlandırıldı. Aslında bu kadar ilgi beklemiyordum ama şu şekilde bir şey var. Yurt dışında da yaşadığımdan kaynaklı şunu belirtmek isterim ki yurt dışında olduğunuz zaman aslında ülkemizin güzelliklerinin çok daha önemini anlıyorsunuz. Ve bu evde konumu itibariyle büyük bir arazinin içerisinde, büyük bir ormanın içerisinde gerçekten eşsiz bir ev. İnsana çok fazla huzur getiren bir ev. Bu sebepten dolayı aslında bu kadar ilgiyi beklemiyordum ama çok da şaşırmadım diyebilirim. Evimin en büyük detaylarından biri de kapanmaz bir Osman Gazi Köprüsü panoramasına sahip olması. Siz sadece evin arka cephesini görmektesiniz. Ama evin yaklaşık beş dakika aşağısında birçok villa bulunmaktadır. Marketlerimiz var, köy kıraathaneleri var. Yani aslında sakin ama aynı zamanda işlek olan bir köyde yaşamaktayız. İtalya'da çalıştığım mimarlık firması bana üç yıl sürecek bir proje teklifinde bulundu ve ben de kabul ettim. Aynı zamanda annem ve babamın emeklilik yorgunluğu ve sosyal medyada bu gördüğümüz ilgiyle birlikte evi satışa çıkarmaya karar verdim. Bu ev bana çok fazla huzur getirdi ama artık evin bayrağını yeni bir e, aileye teslim etmenin vakti geldiğini biliyorum. Bu evi bizden teslim olacak insanlara da çok büyük şans ve huzur getireceğinden de çok eminim.